altmış dördüncü Bölüm. Mağarada üç gün, üç gece bir şeyler konuşulmadan beklenildiği söylenemez. Ancak bu müddet içinde ne gibi sohbetlerin yapıldığına dair elimizde bilgi yok. Buhari ve benzeri hadis kitaplarında Hazreti Ebubekir'in bu mukaddes yolculuğa dair verdiği bilgi içinde mağarada yapılan özel sohbetlerden hiç bahsedilmemiştir. Peygamberlerin en büyüğüyle peygamber olmayanların en büyüğü arasında bir sır olarak kalmış olan bu alem, görünüşte tam manasıyla bir çileydi. Fakat mana yönüyle fevkalade zengin, dillerin tarifi edemeyeceği feyiz ve bereket doluydu. Efendimiz bu alemi sadece bir tek cümleyle anlatmıştı. Allah bizimle beraberdir. Ey Ebubekir, ne dersin? İki arkadaşa bir üçüncü dost olarak Allah Teala katılırsa? İşte burada dillere susmak düşer. Burada değme gönüller kanat çırpamaz. Resulullah ve onun sevgili arkadaşından başka herkes bu mana aleminin gerisinde, çok çok gerisinde saf bağlayıp durma mecburiyetini hisseder. Üç güne sığan fakat üç asra sığmayacak olan bu hayat yaşanır fakat anlatılmaz, anlatılamaz. Hazreti Ebubekir bu sebeple o günlerden ve gecelerden bahsetmeme yolunu tercih etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için miracın manası neyse Hazreti Ebubekir için mağarada geçen efsanevi alem de o. Ümmeti Muhammed için de bu rütbe, bu mağara arkadaşlığı derecesine ulaşan şeref hiçbir şahsa hiçbir zaman nasip olmadı, olmayacak. Burada geçirilen zamanın her nefesi en ciddi manasıyla birer ömür değerinde. Hazreti Hatice bu ümmet içinde ilk defa iman etme şerefinde hiç ortak kabul etmiyorsa, bu hicret yolculuğunda da Hazreti Ebubekir tek ve eşsiz. Bu arkadaşlık ta İslam'dan önce başlamış, ömür boyu en ideal manasıyla devam etmiş, vefatlarından sonra da aynı oda içinde beraberce koyun koyuna yatma saadetine ulaşmış.
Hazreti Ömer gibi bir insanlık örneği mağarada geçen bu zaman hakkında şöyle demişti. Vallahi Ebu Bekir'in o mağaradaki bir gecesi Ömer'den ve Ömer ailesinden hayırlıdır. Ebu Bekir'in mağarada geçen bir günü billahi Ömer'den de Ömer'in aile efradından da hayırlıdır. Esma diyor ki, babam bütün parasını alıp götürmüştü. Dedem Ebu Kuhafe sızlandı. Zannederim o sizi pek fena bir durumda bıraktı gitti, dedi. Gözleri hiç görmüyordu. Bir miktar çakıl taşı topladım. Babamın parasını doldurduğu çömleğe koydum. Üzerini bezle örttüm. Sonra dedemi onun yanına götürdüm. Elini üzerine koydum. Bak dedeciğim, işte bütün para burada, dedim. İçi ferahladı. Eh zararı yok. Size bu kadar bıraktıysa pek güzel. Bu para size yeter de artar bile, dedi. Halbuki babam bize hiçbir şey bırakmış değildi. Ben sadece dedemi teselli etmek için yapmıştım bunu. O günlerde basılı para pek kullanılmadığı, daha çok belli tartıya riayet edildiği anlaşılıyordu. Çakıl taşı büyüklüğünde altın ve gümüş. Hazreti Ebubekir'in bu yolculuğa çıkarken çocuklarını beş parasız, aç ve bilaç, perişan halde bırakıp gittiği düşünülmemelidir. Parasının tamamını almışsa da geride bir sürü deve, koyun, yiyecek ve eşya bırakmıştı. Bunlar o günkü şartlar altında bir aileyi yeter derecede idare edecektir. İçinde bulunduğumuz günlerde olduğu gibi her şeyin çarşıdan parayla alındığı hesabıyla hareket etmek, o devri bu devre göre muhakeme etmek olur ki netice yanlış çıkar. Hazreti Ebubekir çok geçmeden çocuklarını ve hanımını Medine'ye aldırmayı düşünüyordu. Nitekim kısa zamanda onları da getirtmişti. Bu sebeple onlara para bırakmasına lüzum yoktu. Ayrıca yanına aldığı altı bin dirhem tutarındaki para hatırı sayılır bir servetti. Birkaç kişi zengin edecek bir paraydı. İhtimal ki yolda kendilerini çevirip Kureyş'e teslim etmeye kalkan bir grup cahil bulunur, bu parayı onlara dağıtıp yola devam etme imkanı sağlanırdı. Nihayet beklenen saat geldi. Abdullah bin Ureykıt develeri getirdi. Sevr mağarasının önünde durdu. Vakit geçirmeden develere bindiler ve Resulullah aleyhisselam ellerini kaldırdı.
Beni yoktan var eden Allah'a hamd ederim. Allah'ım, dünya belalarına karşı bana yardım et. Zatına karşı itaatli, dürüst huylarımla sebatlı kıl. Sana karşı sevgili olmamı nasip et ve insanların ellerine bırakma. Zayıfların Rabbi sen, benim Rabbim yine sensin. Gökleri ve yeri aydınlatan, karanlıkları dağıtan, öncekilerin ve sonrakilerin işlerini düzene koyan nuruna sığınırım. Gazabının gelip tepeme inmesinden korumanı dilerim. Nimetinin zevale ermesinden, intikamının gelip çatmasından, verdiğin afiyetin belaya dönüşmesinden ve her çeşit gazabından yine sana sığınırım. Gücümün yettiği kadarıyla senden hoşnutum ya Rab. Güç ve kuvvet sadece seninledir. Daha sonra yolculuk başladı. Takvim, Rebiülevvel ayının dördüne rastlayan pazartesi gününü gösteriyordu. Mekke şehrini en son görebilecekleri bir yere gelince bineğini durdurdu, döndü. Üzgün bir sesle şunları söyledi. Vallahi sen Allah'ın yarattığı en hayırlı beldesin. Allah'a en sevgili olan yer sensin. Şayet zorla çıkarılmış olmasam seni bırakıp gitmezdim. Burası Hazvere diye bilinen küçük bir tepeydi. Hayatının elli üç yılını acı tatlı bin türlü hatırayla geçirdiği yurduna böyle veda ettikten sonra yoluna devam etti. Resulullah mahzun, Hazreti Ebubekir mahzundu. Ertesi gün öğle oluncaya kadar gittiler. Bir kaya dibine dinlenmek üzere indiler. Önünde davarlarıyla ilerleyen bir çoban göründü. "Bize bir miktar süt verebilir misin?" "Verirdim fakat sağılır koyunum yok."
Sağmamıza izin verir misin? Elbette. Ama onlarda süt bulacağınızı zannetmem. Resulullah aleyhisselam bir keçi tuttu. Dua etti. Parmaklarıyla memesini sığadı. Bismillah diyerek sağmaya başladı. Çoban bol bol sütün geldiğini hayretle gördü. Her biri doya doya içtiler. Çoban bu duruma bir mana veremedi. O keçinin de diğerlerinin de süt vermediklerini kesin olarak biliyordu. Söyle Allah aşkına, kimsin? Yemin ederim senin gibisini görmüşlüğüm yok. Söylerim ama gizli tutman lazım. Tutarım. Ben Muhammed Resulullah'ım. Yani Kureyş'in dinini değiştirdi, sapıttı dedikleri kişi sen misin? Onlar öyle söylüyorlar. Ben senin peygamber olduğuna şehadet ederim. Senin yolunca giderim. Şimdi buna güç yetiremezsin. Bekle, benim başarıya ulaştığımı duyduğun zaman gel. Bir müddet istirahat edildi. Sonra çobanla vedalaşarak ayrıldılar. Süreka bin Malik, Kureyşliler tarafından Resulullah aleyhisselamı veya arkadaşını ölü veya diri getirene yüz deve verileceği haberini duyduğu zaman bir iç geçirmiş. Ah, nerede o talih demişti. Müdliç kabilesinden birkaç kişiyle oturup sohbet ederken bir adam geldi. Üç kişilik bir yolcu kafilesi gördüm. Önümden sahile doğru gidiyorlardı. Muhammed bin Abdullah ve arkadaşları olabilir dedi. Süreka titredi. Hayır, onlar değiller. Filan ve filan adamlar onlar. Biraz önce gördüm kendilerini. Biraz daha oturdu, konuştu. Sonra yerinden kalktı ve gitti. Cariyesini çağırdı. Atımı hazırla, silahımı al. Tepenin ardındaki vadide beni bekle, dedi. Fal okuna sarıldı. Çekince yüzü buruştu. Yapma diyen ok çıkmıştı. Aldırış etmedi. Biraz sonra evin arka kısmından çıktı. Elinde sadece bir mızrak vardı. Tepeyi açtığı zaman atını hazır vaziyette buldu. Atladığı gibi yolcuların peşine düştü. Arkadaşlarının yanındayken gidenlerin başkaları olduğunu söylemesinde maksadı da ortaya konulan ödüle tek başına sahip olabilme arzusuydu. Gidenler üç kişiydi. Fakat onlarla baş edebileceğine inanıyordu. Bu yolda nice tecrübe yapmış, nice kavgada bulunmuştu Süreka. Kimselerin bulunmadığı bir yerde yakalayabilmek için dört nala koşturuyordu atını. Hazreti Ebubekir hayatının en heyecanlı yolculuğunu yapıyordu. Devamlı şekilde sağa solu kontrol ediyor, gelmesi muhtemel olan bir tehlikeye karşı uyanık bulunmaya gayret ediyordu.
Ardından dönüp baktığı zaman uzaklardan incecik bir toz kalktığını gördü. İçinden bir sızı duydu. Resulullah'a baktı. Haber vermek istedi. Fakat onda telaş yoktu. Devesinin üzerinde sakin sakin Kur'an okuyup gidiyordu. Kendilerini ilgilendirmeyen bir yolcu da olabilirdi. En iyisi bir müddet daha sabretmek ve peygamberi telaşlandırmamak diye düşündü. Fakat gitgide aradaki mesafe kısalıyor, bir atlının dolu dizgin geldiği fark ediliyordu. Artık haber vermemek olmazdı. Ya Nebiyallah, bir atlı geliyor, işte yetişti, dedi. Peygamber Efendimiz döndü baktı. Allah'ım onu düşür, dedi. Birden atın ayakları kuma gömülüverdi. Süreka atın üzerinden uçtu, top gibi yuvarlandı. Olacak şey değildi bu. Kalktı ve acıyan vücuduyla meşgul olmadı. Fal okuna sarıldı. İkinci defa çekti. Bu defa da yine yapma diyen ok çıkmıştı. Geri dönmenin faydalı olacağını her iki çekişte de ilahlar göstermiş bulunuyordu. Ama yüz deveyi göz göre göre kaçırmak için de insanın kaçık olması gerekirdi. Bir daha bu kadarcık zahmetle nerede bulunurdu yüz deve? Hemen atına bindi ve tekrar sürdü. Fakat ikinci defa yuvarlandı. Yine doğruldu, yeniden bindi. O kadar yaklaşmıştı ki Resulullah'ın Kur'an okuduğunu duymaya başlamıştı. Peygamber Efendimiz dönüp baktığı zaman Süreka üçüncü defa düştü. At yine dizlerine kadar kumlara gömüldü. Süreka üçüncü defa kalktı, at çırpınıyor fakat ayaklarını kumdan çıkarması mümkün olmuyordu. Ya Muhammed, anladım, bu bir tesadüf değil. Seninle ilgilidir. Kurtar bizi, dedi. Süreka artık fikrinden dönmüştü. Karşısında daima ilerleyecek, başarıları birbirine ekleyecek yüce bir insanın bulunduğuna kesin olarak inanmıştı. Gün gelir bir başka yoldan faydalanma imkanını bulabilirdi. Samimiyetle geliş maksadını anlattı ve gördüğü önüne geçilmez kudret karşısında pişman olduğunu ifade etti. Ve daha sonra, "Elime bir yazı verseniz," dedi. Bu yazıyla ileride kendini tanıtmış olacaktı. Resulullah Ebu Bekir'e, "İstediğini yaz, ver," buyurdu.
Bir kemik parçası buldu. Üzerine yazıldı ve teslim edildi. Süreka onu aldı, ok çantasına koydu. Yiyecek vermek istedi, bunu kabul etmediler. Ve bir ok çıkardı. İleride benim hayvanlarımı otlatan çobana rastlayacaksınız. Bu oku verince istediğiniz hayvanı alabilirsiniz, dedi, yine kabul etmediler. Peki sizin için ne yapabilirim? Ardımızdan gelecek olan varsa onları geri çevir. Pekala. Ve hicret yolcuları ilerlediler. Süreka geri döndü. İstediğini elde edememişti. Ama uzun vadeli de olsa bir anlaşma yaptığından emindi. Avdan döner gibi kabilesine geldiği zaman kendisinden şüphelenen olmadı. O da başına gelenleri anlatma garipliğine düşmedi. Ebu Mabet ve Ümmü Mabet, Mekke-Medine yolu üzerindeki çadırlarında yolculara yiyecek ve içecek satan bir aileydiler. Kabileleri de ötede biraz uzaktaydı. Yolcular oraya ulaştığı zaman Ümmü Mabet yalnızdı. Kocası orada değildi. Selam sana Ümmü Mabet. Selam size ey temiz yüzlü yolcular. Bize satacak neyin var? Üzgünüm, hiçbir şeyim yok. Siz ilerideki kabileye kadar gidersiniz, yiyecek bulursunuz. Resulullah aleyhisselam orada yatan koyuna baktığını görünce ilave etti. Ayakta durmaya gücü yetmez bir koyun. Yürüyemediğinden kaldı burada. Onu sağmamıza izin verir misin? Ümmü Mabet dudağını büktü. Vallahi onun bir tek canı var. Zannetmem ki süt versin. Ama hatırınız kalmasın, bir bakın. Resulullah Efendimiz elini koyunun sırtına koydu. Dua etti. Koyun canlanıvermişti. Getirilen kap doluncaya kadar sağdı. İç ey Ümmü Mabet. Sen iç ey nur yüzlü kişi. Onu içmeye sen layıksın. Ümmü Mabet yapılan ısrarlar karşısında içti. Sonra yolcular birer birer içtiler. Tekrar sağlan süt Ebu Mabet gelince içsin denilerek bırakıldı. Ümmü Mabet, bu koyunu kesme. Veda ederek ayrıldılar. Nedir bu süt ey Ümmü Mabet? Ebu Mabet bu soruyu sormakta haklıydı. Çünkü böyle bol sütün sağlayabileceği hayvanları yoktu. Yüzünden nur, elinden bereket, dilinden rahmet fışkıran bir adam geldi. Bu koyunu sağdı. Anlat bana onu. Vallahi Kureyş'in aradığı adam o olsa gerek. Ümmü Mabet, Resulullah Efendimiz'e anlatmaya başladı.
Nur gibi parlayan, güzel huylu, güzel yüzlü bir adam gördüm. Karnı büyük değil, başı küçük değil, temiz yüzlü, kırmızıya çalan gözlü, uzun saçlıydı. Sesinde şiddet vardı. Gözü sürmeli, uzun boyunlu, sık sakallı, sustuğu zaman vakarlı, konuştuğu zaman hikmetli, tatlı ve açık sözlü. Saçmalamadan suyun akışı gibi konuşan bir adam. Uzaktan bakınca insanların en değerlisi olduğu belli. Yakından görünce en güzeli olduğu muhakkak olan bir zat. Uzaktan gören ayıplamaz. Yakından gören göz kusur bulamaz. İki dal arasında bulunan bir daldı. Üç kişiydiler. Fakat üçünün nur yüzlüsü, boyu mutedil olanı o. Arkadaşları onun çevresinde dönüyor. Ne söylese dinliyorlar. Emretse koşuyorlar. Çevresinde pervane gibi dolaşılıyor. Hizmeti görülüyor. Asık suratlı değil, zayıf akıllı değil. O halde ey Ümmü Mabet, olsa olsa Kureyş'in aradığı kişi o. Rastlasam ona arkadaş olmayı teklif ederdim. Gücüm yeterse buna gayret edeceğim. Ümmü Mabet, Resulullah'ın tavsiyesi üzerine o bitkin, halsiz koyunu kesmekten vazgeçti. Haklıydı bu kararında. Çünkü onun elinin dokunmasıyla birlikte canlanmış, sanki ayaklarında bulunan ipler çözülüvermişti. O günden sonra bu koyun ailenin bereket kaynağı oldu. En şiddetli kuraklarda bile dolu memeleri ailenin süt ihtiyacını karşıladı. Resul-i Muhterem Efendimizin onu sağdığından itibaren yirmi sekiz sene bu ailenin hizmetini gördü. Resulullah'ın bir yadigarı oldu. Ümmü Mabet her sağdığında hicret yolcularını hatırladı. Her defasında iyi ki Resulullah'ın tavsiyesini tutmayı aklettim diyerek onun sırtını okşadı. Medine tarafından yükselen bir toz bulutu Hazreti Ebu Bekir'i telaşlandırmadı. Tehlike o taraftan gelmezdi. Gerçekten de gelen bir kervandı. Kervanda bulunanlardan biri koşup geldi. Zübeyir bin Avvam'dı. Memnunluk duygularıyla sarıldılar. Böyle bir yolculukta böyle dostlarla görüşmek ne iyi şeydi. Her iki tarafta sevinmişlerdi. Medine'deki Müslümanlar yola çıktığınızı duymuşlar. Sabırsızlıkla bekliyorlar, dedi. Bu haber Resulullah aleyhisselamı sevindirdi. Acele etmekte fayda vardı. Zübeyir'in verdiği birer beyaz elbiseye büründüler ve hemen vedalaşıp yola çıktılar.
Ölü veya diri getirene yüz deve şeklinde yüksek rakamlı bahşişin konulması hicret olayının her mecliste konuşulmasına sebep olmuş, her yerde herkes bu yolculuktan bahsetmiş, söz kabileden kabileye geçmiş ve Medine'ye kadar ulaşmıştı. Hesaplar yapıldı. Kaç günde Medine'ye ulaşılabileceği tahmin edildi. Sabahın erken saatlerinden itibaren yollar gözlenir oldu. Büyük küçük pek çok insan saatlerce yollara baktı. Öğle sıcağı çökünceye kadar gözler ufuklarda dolaştı durdu. Gözler yoruldu fakat beklenenler gelmedi. Öğle uykusuna çekildiler. Bu sıcakta ne yol yürünür ne de gelen gözlenirdi. İhtimal ikindi serinliği çökünce geliverirler denildi. Akşama kadar pek çok insanın gözü yollarda dolaştı. Bu arada Sultanı Enbiya Efendimiz Amim mevkiine ulaşmıştı. Yetmiş kadar insanla birlikte Büreyde bin Husayn, Nebi Ekrem aleyhisselam Efendimiz'i buldu. Bir müddet konuştular. Efendimiz ona İslam dinini anlattı ve Müslüman olmasını teklif etti. Büreyde yanındakilerle birlikte Müslüman oldu. Mekke'de yıllarca süren mücadelede elde edilemeyen büyük bir netice hemen elde edilivermişti. Hayvanlarının az süt verişinden şikayet eden Büreyde bereket duası aldı. Meryem suresinden bazı ayetleri alemlerin sultanından öğrendi. Başındaki sarığı mızrağının ucuna bağladı ve "Bayraksız Medine'ye girmeniz uygun olmaz" diyerek Efendimiz'i yolcu etti. Aydınlığa Doğru programımızın altmış dördüncü bölümünü dinlediniz.